Arkadaşlar merhaba. 14. bölümden herkese selamlar. Arkadaşlar ufak bir değişikliklerimiz oldu. Şansa yayınlarda böyle dedim ya, akşamlar yayın açıyoruz. Biraz sohbet muhabbet ediyoruz. Toplayıcılık yapıyoruz. Bugün yine KS'miz var. Biraz KS yedik. Yani devam edeceğim çünkü dedim 28'e atayım artık arkeolojiyi. En azından 28 olursa bir tık hani durdururum. Yarın devam ederiz ama en azından bugün 28'e zorlayacağım. Şu an bu şekilde ufaktan farmladık da arkadaşlar. Hiçbir şeyim kalmadı. Bütün her şeyi sattık. Dün niye sattığımızı söyleyeyim yayındayken. Onların da kayıtlarını tek tek göstereceğim sizlere. Bunların alıcısı çıktı, bir arkadaşa sattık. Ruby'nin alıcısı çıktı. Alıcısı çıktığı için sattık hepsini. Cümleyi de kuramadık arkadaş. Neyse. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani hepsini sattık. Gerektiğini buya sattım. Gerektiğini direkt verdim uygun fiyatlara. Kimisi destek oldu, kimisi oldu. Yani elimden çıkardım bir nebze bir tık hızlı. Para lazımdı çünkü 7 Imperial set aldık. Yayından bir arkadaş sağ olsun yardımcı oldu. Elinde Kings de vardı. Onu da aldık. Yani aradan direkt itemleri çıkardık. Belt of Anti'yi de artık sonraya bırakacağız. Şu an bu şekilde. Yani çarda pek bir eksik kalmadı fazla. Yani var ama o kadar çok bir eksiği kalmadı benim gözümde. Ufak ufaktan da zaten bütün eksikleri bitti sayılır. Bir buraya Belt of Anti aldığım zaman gene beni böyle bir tutacak. Bir de ara ara bir Inferno'yu denemek istiyorum. Yani bugün akşam bir deneyeceğim. Gelebilirsek belki orada kayıt da açarım. Kayıtımı da alırım. Ama bir deneyeceğim Inferno'nun durumu nasıl? Ne yapabiliriz? Yani çünkü 7 ES ve 7 setim duruyor zaten. Onları bir kullanırız. Bakalım Inferno'da ne olacak bilmiyorum. Ama şu an gelişmelerimiz bu şekilde. Yani Challenger'ı 3200'e ulaştı bu şekilde. Sadece 7 Imperial şu ikisinin sayesinde bayağı artmış bunu. Yani şunlardan pek fazla gelmiyor. Yani 150, 120, 300 geliyor. Yani toplamsan 600 falan geliyor. 600 bile gelmiyor da 600 diyelim yani. Geri kalan hepsini buradan geliyor. Hatta örnek veriyorum şu ikisinden çok güzel geliyor. Neyse arkadaşlar ben yine ara size kaydı açar gösteririm. Şu anki gelişmemiz bu şekilde göstermek için açmıştım sizlere. Yani dün ufak bir değişiklik oldu. İşte şans item'i satan bir arkadaş gördük. Klandan yardımcı oldu. Ve canlı yayındayken de hani sohbet ettiğimiz arkadaşlar da yardımcı oldular. Şöyle aynı sunucuda olduğumuz için bazılarıyla birkaç kişi mesela itemleri alırken lazım bana ben craft yapacağım dedi. Uygun yoldan işte anlaştık orta halde bir şeylerde. Sağ olsun onlar direkt itemleri aldı. Bir kısmını onlara verdim direkt. Bir kısmını baya attım. Özellikle Zucchini ve Pepper'ları mecburen baya attım. Çünkü paraya ihtiyacım vardı. Şu arkadaş da buradaysa bilmiyorum. Bir arkadaş Free'de almıştım şu arkadaş. Buna yemekleri satacaktım. Bana dedi olduğu zaman haber ver. Yazdım dün akşam dönüş yapmadı. Mecburen ben de bayağı atmak durumunda kaldım yani. Tiger'ları falan da attım. Odunları zaten bizim Cansever'e verdim aşağı. 3 aşağı 5 yukarı. O da biraz destek oldu sağ olsun.
Yani bu şekilde bir alışverişimiz oldu ve kara item koyduk. Yani buna da iyi arkadaşlar. Buna da şükür. Yani şu anda ufak ufak da olsa yani çar bir şeye benzemeye başladı artık gözümde. Şimdi tek amacımız Belt of Anti falan alacağız da şu an piyasası çok yüksek. Yani beklentimden yüksek. Şu an ne durumda bilmiyorum. Bir bakacağım bir dakika. Yani dün 2 GB'nin altında yoktu. Şu an 179'lara var. Bu ikisini atmıyorlar arkadaşlar. Ben bunu gördüm. Yani uyguna bulursak 160'a falan bulursak eğer para kasarsam alırım. Yoksa almayacağım. Durduracağım yani. Onu da alırsam zaten yeter. Şu ikisi de duracak bu şekilde. Buraya anca Divine alırsam. Yoksa yani ekstradan bir Knight falan almak istemiyorum. Alırsam direkt üstüne koyacağım arkadaşlar. Ben gene ara size kaydı açar gösteririm arkadaşlar. Gelişmelerimiz bu şekildeydi. Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz kayda. Arkadaşlar dün kaydı alamadım. 28 level %25 yapıp çıktım. Dün yayın akşam yayındaydık zaten. 25 yapıp çıktım. Çıktıktan sonra işte 2 saattir oyundayım. 2 saattir %54'e getirebildim. Yani şu an güzel ilerliyorum. Bir sıkıntı çıkmazsa bugün level alıp %20'ye ulaştıracağım. 29, %20, 25'leri artık kasabildiğim yere kadar gideceğim. Şimdilik gelişme bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şunları da kasabildik. Saatte gelen taşlar bu. Bazen şansa güzel atıyor, bazen atmıyor. Biraz daha Pepper Zucchini topladım. Bunları buraya koymadım. Sadece taşları koydum. Dünkü kastım burada. Şimdi bunları da buraya ekleyeceğiz. Sadece taşlar kalacak. Bugün de ne kasarsak. Şimdi asparaguslardan da büyük ihtimalle yemek yapacağız. Çünkü yemeğimiz bayağı azaldı. Şunu 30 yapıp kurtulacağım. Ondan sonra DV'ye çıkacağız arkadaşlar. Şimdilik gelişmeler bu şekilde. Ben gene ara ara size kaydı açar gösteririm arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Kayda hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gelişmemiz bayağı iyi ilerledi. Yani 760k falan XP kastık. 60-70k falan XP kasmış oldum toplamda. Yarın level atlayacağız artık. Yarın 30 olacağız ve bugün yoruldum. Gece 12 oldu artık saat. Kastıklarımızı depoya koydum arkadaşlar. Görmüyor olabilirsiniz. Çünkü Inferno'ya girdim ilk defa. Inferno'yu da kaydını yayındayken aldım. Daha doğrusu almadım da alacağım oradan. Onu da videoya koyacağız. Inferno'da kazandık. Şansa ilk girişimizin de ilkini win aldık. Yani çok rakip gelmeden direkt hemen bitirdik. Yani rakip böyle geldiği gibi biz kestik. Bittiği gibi bir şey oldu yani öyle söyleyeyim. Hani PK'ya fazla giremedik. Zaten %10, %15 gibi canları vardı. Yani buradan da win aldık. Güzel farmladık gibi geldi bana artık. Bugünlük burada bitireceğim kaydı arkadaşlar. Yani bugünkü farmımız bu şekilde oldu. Toplayıcımız da böyle oldu. Yarından sonra artık DV'ye çıkacağız. DV'de toplamaya başlayacağım bu mining ve skinning'i. Artık arkeolojiden kurtulacağım ama arkeolojinin uning'ini hemen almayacağım. Çünkü DV'de arkeoloji toplamayacağım belli bir süre. Çünkü neden toplamayacağım arkadaşlar? Çünkü bunlara öncelik vereceğim şu üçüne. Üçü zaten muhakkak önüme bir tanesi çıkacağı için. Çıkmazsa Harvest toplarız para gelsin diye. Bu şekilde kasacağız arkadaşlar. Ben yine size ara ara kaydı açar gösteririm. Gelin. Arkadaşlar merhaba, kayda hoş geldiniz.
Arkadaşlar toplamamız devam ediyor. Bugün başladım tekrardan birazcık toplamaya. Şu an üstümdekilerin hepsini BG atmıştım dün bu kayıtta. Şu an yani şu kadar topladım diyebilirim. 2 saattir falan topluyorum yani 2-2,5 saat bandında da 2 saat diyelim çünkü birazcık hani kendimi yormuyorum ve artı yavaş topluyorum yani bazen de boş geçtiğimde oluyor. Boş geçtiklerimi hesaplamıyorum ama 2 saattir falan topluyorum aşağı yukarı. Ve 2 saatte bu kadar kastık arkadaşlar ve yani %70'e getirdim. Son 220k XP'miz kaldı. Bugün gün içinde levelimi atlatacağım inşallah. Ondan sonra da artık yavaş yavaş DV'ye çıkacağım ve DV'de toplamalar yapacağız. Ve çar tutacak şekilde duruyor artık. Yani DV'de bir tık da olsa kendini tutar. Tabii bu oynayışla da bitiyor. Ama DV'de tutar diye düşünüyorum ben artık. DV'de tuttuğu için de çok rahat da bir şekilde toplama yaparız. Çünkü şimdi DV evet hani adet sayısı biraz az olabilir. Ne bileyim toplayacağımız malzemelerin hepsini bulamayabiliriz. Burada bir tık daha fazla olabilir ama XP'si var. Yani wood olmasa mining toplayacağız. Mining olmasa skinning toplayacağız. Skinning olmasa harvest toplayacağız. Muhakkak bir tanesi denk gelecektir diye düşünüyorum. Arkeoloji gitmeyeceğim. Arkeoloji 30 olsun durduracağım. Yani DV'de arkeoloji koşturmayacağım. Çünkü genelde bowl etrafında olduğu için ben toğun arkasında falan gezeceğim sağında solunda. O yüzden pek bakmayacağım. Bunlara yöneleceğim. Muhakkak birinde denk getiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdilik gelişmelerimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ben gene size ara ara kaydı açar gösteririm. Devam.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar arkeolojiden kurtulduk. 30 level oldu sonunda. Birazcık wood kasmaya başladım. Arfafa biraz da skinny kasıyoruz ufak ufak yani. Mining de ufaktan gidiyor. Şurada gördüğünüz gibi. Dün oyun kapalıydı. GM'lere hız geldi tek tek. Ve güzel bir güncelleme beklediğim bir şeydi. Yani böyle bir şey getireceklerini tahmin ediyordum. Söylenti de vardı zaten. Craft Premium'a da %30 iken %50 yapmışlar. Bu da benim için bir avantaj oluyor. Daha iyi yani. Yani bir nebze de olsa bir tık hızlı topluyor. Hatta hızlı da basayım arkadaşlar sizlerle beraber. Yani şu an hızlı bir şekilde toplamaya devam edeceğiz. Yanlış basmadık umarım diye. Yok, wood basmışız, tamam. Yani güzel kasıyor arkadaşlar. Ben beğendim. Gelen güncelleme benim hoşuma gitti. Kimini tatmin eder, kimini tatmin etmez bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi ben en başlarda da söylüyordum ilk videolarımda. Kimseye göre oyunu düzenlemiyorlar. Genelle hitap etsin diye düzenliyorlar arkadaşlar. Kimi bu güncellemeyi sever, kimi az olmuşlar, kimi çok beğenir. Benim hoşuma gitti. Ben beğendim şu an. Dün DV işte güncelleme yapıldıktan sonra gittim. Bir tane Frefli, bir tane de Hollywood farmladık arkadaşlar. Şansa denk geldi. KS attım aldım ama. Biraz da şöyle birikmişliklerimiz var. Biriktirdiklerimiz var, söyleyemedim. Bir de arkadaşlar dün yani kaydı görmüşsünüzdür bir öncekine. Bizim bir arkadaşımız var, Fero diye sevip saydığım bir arkadaşımız. GM2 kasıyordu. Ara sıra yayınlarına giderim, sohbet ederiz falan. Neyse arkadaşlar GM2 kasıyordu. Taş lazımdı. Konuştuk işte, uygun yoldan anlaştık. Arkadaştan 75'e alacağım var işte, onu alacağız. O da ne zaman yani eline geçerse, ne zaman işte olursa ben acele etme dedim. Yani çünkü tek bana değil birkaç kişiden aldığı için önce onları öde dedim. Sonra bana verirsin, sıkıntı yok dedim, ben buralardayım zaten. Şunları da dün işte 30 atarken kastım. Önce vermiştim çünkü Fero'ya. Şu an hani lazımsa gene veririm ona da pek bunlar iş, yani işine yarar mı, ne kadar yarar bilmiyorum. Daha kasmayacağım çünkü belli bir süre. Şimdi şunların oningini almaya çalışacağım ilk başta. Şunları da 30 yaptıktan sonra önce bunları yapacağım. Sonra bunu, sonra bunu yapacağım gibi geliyor. Şimdilik kasışımız bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Biraz sabah DV'ye gittim. Inferno'ya girdim. Dün akşam da giremedim. Bugün de giremedim. Ne bilmiyorum ne hikmetse bir kere girebildim. O da çarın ciğerini yaptıktan sonra, şu itemleri koyduktan sonra girebildim. Yani daha da giremedim. Dün tıkladım almadı. Bugün de tıkladım almadı sabah. Bakalım akşama nasip inşallah gireriz diyorum arkadaşlar. Ama ona rağmen gene güzel gelişiyoruz. Bir iki tane Omni kristalimiz var. Bir tane Green kristalimiz var. Gene bunlar da para sonuçta. Şurada da bir şekilde bir şeyler geliyor. Çarada itemimizi de koyduk. Şunları da biriktiriyorum arkadaşlar. Kasıyoruz işte. Yani çar artık ufak ufak hem değeri artıyor hem de kastığım şeylerin üst seviyesini toplamaya başladım yavaş yavaş. Wood'u da mining'i de yaparsam zaten skinning her türlü aradan çıkarırım diye düşünüyorum.
Bunları da yaptıktan sonra artık Char'la çok güzel gelişimler elde edeceğime inanıyorum. Takı konusunda bir belt koyacağız arkadaşlar. Moon belt düşünüyorum. Aklında ya da düşündüğü ya da fikri olan varsa arkadaşlar beyan edebilir. Ben Moon belt düşünüyorum çünkü şöyle göstereyim arkadaşlar. 21 dagger 21 arrow defansımız var. Ama şunların defansı kesinlikle hiç olmadığı için dedim ki ne? Moon belt alalım, 7 7 7 7 defansı olsun bunların da. Hani bir nebze de olsa işime yarar dedim. Hani full dagger yapmayalım diye düşündüm. O yüzden dolayı böyle bir düşüncem var arkadaşlar. Gene siz aklınızda bir fikrinizde bir şey varsa hani kafanızda oturan ya şu takıyı alsam daha iyi olur belt olarak. Belt almayı düşünüyorum ama ne alacağıma daha tam aslında karar verdim ama bilmiyorum. Şimdi herkes farklı bir şeyler söylüyor. Şunu yap bunu yap diye, şu takıyı al ya da bunu al diye. Büyük ihtimalle birini alacağız ama hangisini alacağız bilmiyorum arkadaşlar. Ama Moon Belt almayı düşünüyorum şu an. İlk etapta Moon Belt alacağız. Şunu bir girelim 34. Neyse arkadaşlar, gelişmelerimiz bu şekilde işte. Ben gene size bilgilendirmeleri yapacağım. Ama bugünkü bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümdeki kayıtlarda zaten siz gelişmeleri daha da iyi net görürsünüz. Zaten Char'da gitgide gelişiyor. Artık bundan sonra Inferno'lara da girebileceğiz. Alırsa tabii. Alırsa tabii. Almasa giremiyoruz. Lanet olsun. Yani güncellemeler güzel. Acaba güncelleme yaparken Inferno'yu mu bozdular diye düşünüyorum şu an mesela. Ya da şansa mı bizi çekmiyor onu da bilmiyorum. Bir de arkadaşlar bir hata aldım. Sabah dikkatimi çekti. Normalde Inferno'ya girmeden önce ben statımı sıfırlardım. Yani işte STR'ye çevirirdim. Şuradaki itemleri giyeyim diye. Mesela ilk girişimde öyle yaptım. Belki gördüğünüz kayıtlarda. STR direkt girdim arkadaşlar. Hani üstümü STR yaptım. Tıkladım, bu şekilde tıkladım. Sonra STR'ye döndüm daha almadan içeriye. STR ile girdim arkadaşlar. Girdi. Ama bugün çıkardım üstümü. Giymeye çalışıyorum. Bunları giymiyor. Kayıt oldunuz diyor. Çıkardı ama bunları. Bunları çıkardım ama giyemiyordum. Ne bunu giyebiliyordum ne bunu giyebiliyordum. Böyle kaldı herhalde, ondan dolayı da eşleşme bulmadı. Bilmiyorum. Belki böyle bir hata alan varsa arkadaşlar yorumlarda belirtirse sevinirim. Neyse lafı da daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak için videolara like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tekrardan altını çiziyorum. Kendinize dikkat etmeyi unutmayın. Esen kalın.